Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. İyi sabahlar. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz hepiniz. Herkes iyidir umarım. Sabahınız, gününüz güzel başlamıştır ve öyle de devam eder. Evet, bugün yine günün mesajlarıyla karşınızdayım. Sizlere mesajlarınızı vereceğim. Bugün cevaplar kitabını kullanacağız. Cevaplar kitabına soru da sorabilirsiniz aynı zamanda. Bunu da belirteyim. Aynı zamanda kuantum kehanet kartlarından da bir kart seçeceğim sizler için. Bakalım günün enerjisi sizlere ne mesajlar verecek. Tabii ki her zamanki gibi burçlarla gidiyoruz. Burçlar üzerinden giderek mesajlarımızı veriyoruz. Herkes ihtiyacıyla buluşsun diyorum ve hemen koçlara başlıyorum. Evet sevgili koçlar, günün mesajlarına hazır mısınız? Bakalım bugün gündemde neler var, neleri bilmeniz gerekiyor. Önce kuantum kartlarından şöyle bir kart seçelim bakalım. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Kutsal ruh kartıyla bakın. Mucizevi bir değişim olacak sanki hayatınızda arkadaşlar. Çok güzel. Aynı zamanda şifalandırıcı ışık diyor bakın burada da. Size şifa geliyor arkadaşlar. Bu şifa ile birlikte, o şifalandırıcı ışıkla birlikte bütün mucizeler de size akıyor sanki. Hayatınızda şu anda hiç de beklemediğiniz çok güzel durumlar olabilir. Yani yeni mucizelere gebesiniz. Burada bakın kuşlar da var. Sanki bir haber geliyor, müjdeli bir haber geliyor size arkadaşlar. Çok güzel. Ha, belki bu şifalar, şifa geliyor demiştim. İlişkilerle alakalı olabilir, bedeninizdeki sıkıntılarla alakalı olabilir. Hani neye ihtiyacınız varsa sevgili koçlar, şifalanacağınız bir dönem bakın. Korunuyorsunuz rehberleriniz tarafından. Çok güzel. Kitap ne diyor bakalım? Evet, kitap da diyor ki sorduğunuz soru neyse ya da gündeminiz neyse arkadaşlar alışman gerekecek. Hani bir şeye sanki alışmanız gerekiyor. İstemediğiniz bir şey mi bilmiyorum ama evet, böyle bir enerji geldi. Ve boğalardayız. Boğa arkadaşlar. Sevgili boğalar için bakalım kartlarımız bugün neler söyleyecek. Dönüm noktası dedi. Evet, olaylar kartı çıktı bakın arkadaşlar. Evet, olaylar kartı diyor ki şu anda bir dönüm noktasındasın. Çok güzel şeyler olacak hayatında diyor. Burada bakın bir parti, bir kutlama edası da var. Burada bir kupa var. Sanki zafer kazanılıyor ve bir şeyleri kutluyorsunuz hayatınızda boğalar. Acaba o kutladığınız şey nedir? Tabii her birinizin farklı bir kutlaması olabilir. Kimisi için bir sınavı kazanmak olabilir. Kimisi için o istediği şeyi elde etmek olabilir. Mücadelelerden galip çıkmak olabilir. Liderlik koltuğu olabilir.
İstediği ilişkiyi bulmak olabilir bazı arkadaşlarınız için. Evet, burada güzel bir dönüm noktası, hayatınızda sanki bir şeyler değişecek. Tam da o dönüm noktasının eşiğindesiniz. Güzel şeyler olacak yani. Evet, boğalar için kitap ne diyor? Şimdiden olmuş gibi davran diyor. Enerjileri çekmek için şimdiden olmuş gibi davranmak bazen öneriliyor arkadaşlar. Hani o enerjiyi düşün, kendine çek. Şimdiden olmuş gibi yapabilirsin diyor. Evet, İkizler Burcu. Burada şifa taşlarımız da duruyor, evet. Evet sevgili ikizler. Günün mesajları bakalım. Kuantum kartlarımız sizlere ne tavsiye verecek? Yolculuk var arkadaşlar, bakın. Evet, bazı arkadaşlarım için bitişler olabilir hayatında. Bunu da belirtmeliyim. Çünkü burada bir valiz var. Bir terk ediş olabilir bazı arkadaşlarım için. Bir mekanı terk etmek olabilir, bir evi terk etmek olabilir, başka bir mekana geçmek olabilir. Bir eşi, bir sevgiliyi terk etmek olabilir. Bazılarınız için bu anlamda bir yolculuk olabilir. Bazılarınız için de bir tatil ihtiyacı. Hani artık zamanı da geliyor, yavaş yavaş yaz da başlıyor. O yüzden biraz tatil ihtiyacı, birkaç günlüğüne bir yere gitmek, havalarda ısınıyor. Bazılarınız için iş seyahati olabilir, taşınmalar olabilir hayatınızda. Tabii içinizden, kendinizden kendinize yaptığınız yolculuklar da olabilir. Yalnız kalma ihtiyacı, tek başına kalarak kendi içinizdeki yolculuğu da temsil edebilir arkadaşlar. Evet, her biriniz için ayrı konular, artık sizde hangisi tezahür ederse. Ve kitaptan da bir mesaj alalım bakalım. Sadece bir kez yap dedi bakın. Hani bir şeyi çok yapmak istiyorsunuz belki. Yapmamanız gereken bir şey mi bilmiyorum ama sadece bir kez yap diye öneriliyor. Evet sevgili yengeçler, kuantum kartlarımızla bugün rehberlik veriyorum. Yengeç Burcu. Şöyle alalım. Yengeç Burcu bırakmak dedi bakın. Bir şeyleri bırakmanız gerekiyor sanki. Sabah kendim için de kuantum kartlarıyla bir kart seçtim. Bu çıktı. Ben de Yengeç Burcu'yum. Yani ikinci kez bu kart çıktı. Çok enteresan oldu. Görünce şaşırdım zaten. Kendim için seçtiğim kart çıktı. Tabii ben de yengeç enerjisinde olduğum için sevgili yengeçler, demek ki biz yengeçlerin artık bir şeyleri geride bırakması gerekiyor. Hani sıkı sıkıya tutunduğumuz şeyler var ya bazen hayatımızda bırakmak istemediğimiz ama bırakmamız gereken. Yani artık sana başka kapılar açılıyor diyor bakın. Artık bu durumu bırak, inat etme diyor sevgili yengeçler. Evet.
Ve kitaptan da bir sayfa seçelim bakalım. Diyor ki, işine odaklanman daha doğru olacak. Evet, biraz bu ara işinize odaklanmanız, belki bir şeyleri unutmak için, geride bırakmak için buradaki gibi olabilir. Neden olmasın? <clears throat> Evet, devam edelim. Aslan burcundayız. Aslan arkadaşlarım, günün mesajı, kuantum kartlarımız bakalım sizlere neler söyleyecek. Evet, şöyle seçelim. Aa, şifalandırıcı ışık çıktı. Koçlara çıkmıştı sanırım bu da. Evet, demek ki ateş grubunda şifa var. Çünkü iki tane ateş grubuna aynı şey çıktı arkadaşlar. Evet, ateş elementi mensubu olarak sanki bir mucizevi bir değişim olacak hayatınızda. Kutsal ruh kartı çıktı bu arada. Güzel şeylere gebesiniz. Hiç ummadığınız şeylerle karşılaşabilirsiniz. Mucizevi şeyler olabilir hayatınızda. Burada da bakın kuşlar uçuyor. Sanki bir haber, bir mesaj da var aynı zamanda gelmesi gereken. Ve şifalandırıcı ışık diyor bakın. Sanki neye ihtiyacınız varsa şifalanmak üzere o şifa size gelecek. Her şeyle alakalı olabilir arkadaşlar. Belki bedensel sıkıntılarınız vardır, hastalıklarınız vardır. Şifa buna gelebilir. İlişkilerde sıkıntılar vardır, buna gelebilir. Hepiniz için ayrı ayrı bakın. Çok güzel bir, burada böyle melekimsi bir kadın güzel bir ışık tutuyor. O ışık sanki sizi şifalandırıyor. Çok güzel çıktı. Evet, ilişkilerde, bedeninizde, rahatsızlıklarınızla alakalı şifa geliyor size. Evet, diyor ki bakın aslanlar. Evet ama zorlama diyor. Hani kitaba soru da sormuş olabilirsiniz. Ya da gündeminiz neyse çok fazla zorlamamanız öneriliyor. Evet, Başaklardayız. <clears throat> Başak Burcu. Evet, sevgili Başaklara. Aa, kayıplar dedi. Yakın zamanda bir kayıp yaşadınız mı bilmiyorum. Ya da bunu yaşayacak olabilirsiniz bazıları için. Bazıları için maddi konularda bir kayıp. Bazılarınız için ilişkilerde bir kayıp olabilir arkadaşlar. Ya da yakın zamanda olmuştur bile. Biraz kayıp enerjileri, biraz bırakış enerjileri. Dediğim gibi maddi anlamda, ilişki anlamında da olabilir. Bir şeyleri sanki istemeseniz de bırakıyorsunuz burada bakın. Mecbur kaldığınız için sanki. Çünkü buradaki figür sanki bir şeyleri bırakıyor ama bırakmak da istemiyor. Ama o bitişlerin de zamanı gelmiş hayatınızda. Evet.
Kitaptan da bir sayfa seçiyoruz. Bu hiç unutamayacağın bir şey olacak dedi. Bugün neler olacak bilmiyorum ama sanki unutamayacaksınız bu durumu. Tabii bu sorduğunuz soru da olabilir sizin kitaba. Evet. Evet, terazi arkadaşlarım. Sevgili teraziler için kuantum kartlarımız ne diyor? Aa, bilinç kartı çıktı. Ve diyor ki iyimserlik. Hayata daha iyimser bakmanız öneriliyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu kart parlak geleceği söylüyor ki burada çok güzel enerjiler var. Sen iyimserliğini koru. Sana çok güzel hediyeler var diyor bakın burada. Parlak bir gelecek. Burada bakın bolluk bereketi temsil ediyor. Burada meyveler, sebzeler, bolluk, bereket, yeşillik. Evet, para anlamında, iş, kariyer anlamında birçok güzellik hayatınıza akacak sanki arkadaşlar. Bir de engellerin kalkmasını temsil ediyor aynı zamanda bu kart. Çok güzel enerjileri var. Sen iyimser olmaya devam et diyor bakın. Pozitifte kal, iyimser ol diyor size. Evet, güzel enerjileri barındıran bir kart geldi size sevgili teraziler. Evet, bakalım kitap ne diyor? Olayları daha net görebileceğin bir bakış açısı seç dedi bakın. Tabii kitaba bir soru sormuş olabilirsiniz. Böyle bir cevap geldi size. Evet, Akrep burcundayız. Sevgili akrepler. Aa, çok güzel. Döngü kartı çıktı arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Ve diyor ki size yeni başlangıçlar var. Bakın burada da bir bebiş var. Bebek. Tabii bebek figürü, bebek sembolü her zaman yeni başlangıçları söylüyor bize hayatımızda. Yeni değişimleri, eskinin bitişine artık yeni enerjilerle bir doğuş var sanki hayatınızda. Bir şeyler oluyor, bir şeylere gebesiniz. Sonlanmalar da tabii oluyor bununla birlikte. Çünkü yeni başlangıçlar her sonlanmadan sonra bir yeni başlangıç oluyor hayatınızda. Çok güzel şeyler var bakın. Burada bir güneş doğuyor, çiçekler, ambiyans çok güzel. Yani size gelecek yeni şeyler de çok güzel enerjilerle geliyor. Evet, kitabımızdan da bir sayfa seçelim. Aslında bunu umursamıyorsun dedi bakın. Kitaba soru da sormuş olabilirsiniz tabii ki. Böyle bir cevap geliyor akreplere. Evet, Yay burcundayız. Yay arkadaşlarım.
Yaylar için kurban zihniyeti çıktı. Bilinç kartı. Evet, biraz kendinizi kurban zihniyetinde tutuyorsunuz arkadaşlar. Kendi kendinize kurban zihniyeti demek bir şeyleri yapabilecek güçte olsam bile atalet halinde kalmak, öyle durmak demek. Bakın buradaki figür kendini eli kolu bağlı hissediyor ama ve lakin öyle bir şey yok. Sadece zihninde yapamayacağına inanıyor kurban zihniyetiyle. Burada da bir kum saati var. Zaman da bir yandan geçiyor, artık harekete geç diyor bakın. Sen bunu yapabilecek güçtesin diyor. Ama kendini sınırlayan bir enerji var burada arkadaşlar, yaylar. Kendinizi sınırlandırıyor musunuz? Yapamayacağınıza mı inanıyorsunuz hayatta bir şeyleri? Buradan da sular akıyor bakın. Bir şifa enerjisi gibi bir durum var bakın burada, şifalanma. Bir şeyler olacak hayatınızda iyi şekilde ama siz burada atalet halindesiniz. Buna dikkat edin. Bir şeyleri yapacağınıza ve başaracağınıza inanamıyorsunuz. Kendi gücünüzü ortaya çıkarmanın zamanı. Kitap ne diyor? Hiç bekleme diyor bakın. Burada da çok örtüştü. Artık gerçek seni ortaya çıkar. Kurban zihniyetinde kalma ve hiç bekleme dedi bakın. Çok güzel çıktı. Tavsiye güzel yani. Evet, oğlaklar. Oğlak Burcu. Evet. Strateji kartı çıktı bakın. Diyor ki planlama ve harekete geçme. Sanki burada bakın bir şeyler için iş kariyerde olabilir. Hani strateji kullanmanız gereken ne varsa burada artık bir planlı hareket, bir adım atmak, stratejik davranmak, araştırma yapmak bir konuyla alakalı. Kendine inan ve hızlan diyor artık. Bir şeyleri hızlandırmanız gerekiyor hayatınızda. Enerji kartı çıktı bu arada. Enerjinizi yenilemeniz, planlarınızı harekete geçirmeniz, adım atma zamanı sizler için. Ve tabii araştırmak çok önemli burada bakın. Araştırma, geliştirme, Ar-Ge ve tabii ki kendinize inanmanız gerekiyor. Güzel şeyler olacak eğer plan ve program dahilinde giderseniz. Ciddi bir çaba gerekiyor dedi bakın. Çok örtüştü. Burada harekete geç, <clears throat> artık planlamanı yap. Ciddi bir çaba gerekiyor dedi bakın. Evet, ama yaptığınız şeye de değecek arkadaşlar. Güzel şeyler ortaya çıkacak. Zaten oğlaklar yani strateji geliştirebilir, çalışkandır. O yüzden iş kariyerde özellikle güzel şeyler olabilir sizin için. <clears throat> Evet, kovalardayız. Kova arkadaşlarım için kuantum, kartlar düştü. Kuantum kehanetleri neler söylüyor? Kova burcu. Evet, kutsal ruh çıktı bakın. Sanki kutsal ruh sizi koruyor arkadaşlar. Burada rehberleri temsil ediyor. Tam da böyle bir nehirin ortasında bir melek var, bir rehber var sanki. Korunduğunuzu söyleyen bir kart. Rehberleriniz ve kılavuzlarınız sizi koruyor, sistem sizi koruyor diyor arkadaşlar. Ve şu andaki arkadaşlarınız da olabilir bu bakın. Arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz tarafından da korunuyor olabilirsiniz. Size destek olan insanlar da olabilir. Ya da tabii bizim burada hayatta bu üç boyutlu dünyada rehberlerimiz de var. Göremediğimiz meleklerimiz de var. Sanki bir korunma dönemi sizin için çok güzel. Evet. Bunlara hani ailen de dahil olabilir diyor yani. Ailendeki kişiler de seni koruyabilir, arkadaşların da koruyabilir. Evet. Evet, diyor ki bakın kovalar, evet ama zorlama diyor. Hani belki kitaba soru sormuş da olabilirsiniz. Bir şeyleri biraz zorlamamanız gerekiyor sanki. Çok fazla. Evet, balıklardayız. Balık arkadaşlarım için gelmesi gereken mesaj. Balık burcu. Aa, balıklara da şifa geliyor. 3 karta şifa geldi. Evet, bu kart geldi. Evet, kutsal ruh kartıyla mucizevi bir değişim sizi bekliyor arkadaşlar. Hani olmaz dediğiniz şeyler olabilir bu zaman diliminde. Bakın kutsal bir ışık var burada. Çok güzel. Şifa da geliyor aynı zamanda. Şifalandırıcı ışığı temsil ediyor burada bakın bir ışık var. Bedenen, ruhen rahatsızlıklarınız varsa ya da sırf bedenen, ruhen değil, ne bileyim ilişkilerde şifalanma olabilir. Hayatınızda sıkıntı çektiğiniz şeylerle alakalı da şifalanma olabilir. Çok güzel mucizevi değişimler ve burada kuşlar var bakın, haberleri temsil ediyor. Aynı zamanda sanki bu dönemde güzel haberler alacaksınız. Ve şifa geliyor size. Umarım öyle de olur. Bakalım kitap ne diyor? İlk aklına geleni yapma dedi. Hani bir şeyle alakalı düşünüyorsanız onu mu yapayım, bunu mu yapayım diye. İlk aklına geleni değil de başka seçeneklere de bak diyor. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol olmuştur, ışık olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.